Ben ister istemez meslekçi bir cevap vereceğim. Aileye düşen en önemli şey yardım alma davranışı, mesleki yardım alma davranışının önünü açmak, bu davranışı mesleki yardımı ulaşılır kılmaktır. Bu şu ya da bu ekol demiyorum. Tam bütün zenginliği içinde, bütün kendi iç tartışmaları içerisinde bir ruh sağlığı alanını herkes için ulaşılır kılmaktır. Dolayısıyla bir şekilde kendi içinde dinamik, tartışmalı bir ruh sağlığı alanının giderek yaygınlaşması gerekiyor. Devlete düşen rol burada kendine düşen rolü abartmamak olacaktır. Yani doğru ruh sağlığı hizmetini kendisinin bildiğini düşünecek organları yaratmaktan ziyade kendi dışında oluşan bu daha sivil örgütlenmeler aracılığıyla oluşan ruh sağlığı. Düşünün, dünyada ruh sağlığı alanındaki gelişmelerin çoğu üniversitelerin bile dışında gelişti. Bırakın devleti, enstitüler gibi piyasa kurumları üzerinden gelişti. Yani devlet daha ziyade bunların düzenlenmesi, önünün açılması gibi ikincil bir işlev görmek zorunda. Yani devletten kendi üstüne düşen görevi yapıp bu alanda haddini bilmesini bekliyoruz.